Sungur abi ilk defa böyle Tiflis'e hususi gelmiş oldu. Yoksa eskiden hep böyle yol üzeri gelip uğruyordu. Ama bu sefer tam Tiflis manası yerine oturdu dediler. Çok sevindiler. Orada şey, Ali Sert Hocam, orası bir Hristiyan memleketi biliyorsunuz. Ama Ali Sert Hocam, ben buradan çok etkilendim ya. Bu, bu şehir çok temiz, çok ruhani, yani böyle çok insana huzur veren bir şehir dedi. Orada da bir hatırasını anlattı abi. Bir, o kısaca bir Şeyh Sanan hadisesini anlat.
Anlatsın o.
Anlatır mısınız? Şeyh Sanan'ı. Hatırlar mısınız?
Şeyh sana o müsbet yönü değildir. Neyse. Oranın Hristiyan herhalde aslı hemşeri. Hristiyanlarla Müslümanlar arasında dini mukayese yapmaya ehliyetli ilim adamı istenmiş. Bunu uygun görmüşler ve bazı kimselerle beraber bir heyet halinde gitmiş.
Bir
Şeyh Sanan.
Öyle mi?
Öyle.
Evet.
O büyük bir alimmiş. Büyük bir alimmiş o. Gitmiş. Tabii artık her şey hazırlık yapılmış, münazara başlamış. Münazarada yani ortaya atılan meselelerde hepsinde galibiyet Şeyh Sanan tarafında. Daima öte taraf mağlup gidiyor. Öyle heyecana gelmiş millet, Hristiyanlar böyle yüksek salon karşıdan böyle ağızları açılıp şey oluyor. Öyle bayılıyorlar. Bir de tabii mağlubiyete uğramalarından çok üzgün durumdalar. Artık öyle bir noktaya gelmiş ki Hristiyanların İslam'ı ilan etmeleri beklenecek noktaya gelmiş. İslamiyet'i şey edecekler. O zaman bir oyun çıkarmışlar. O başpapazın çok güzel genç bir kızı varmış. Onu göstermişler oradan. Kadınların arasından onu göstermişler. Onu görünce akletmiş. Hatta bir gazeteci gelmişti. Şeyden, evden gelmişti bir gazeteci dedi, ben bu adamı sevmiyorum dedi. Bir kadın için dedi böyle şey olmuş. Sonra ondan o çok e, mustarip kalmış. O kızı vermeyi şart koşmuş. Zincirlen domuzlarını gütmeye. Senelerce o papazın domuzlarını gütmüş. Çok hastalanmış, rahatsız olmuş, rezil olmuş. Oralardan gelip geçen eski yolculuklar kervanla biliyorsunuz.
Ondan daha evvel
Ha?
O evveliyatı Şeyh Abdülkadir Geylani'nin şeyi var ya, evveliyatı. O, hocam bu kısmını okumuş kitaptan da o
O, o ben orayı biliyorum abi.
Yani bunun işte hocamın anlattığının, evet, hocamın anlattığının evveliyatı, yani o Peygamber, Üstadımız diyor ya, Şeyh Abdülkadir Geylani, Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam kadem-i mübarekini kendi omuzunda gördüğü için kendi kademini bütün evliyanın omuzuna Allah'ın izniyle şey yapmış böyle.
Evet.
Bu böyle tabii şey yapınca bu Şeyh sana müstahni kalıyor. Müstahni kalıyor.
Bütün evliya
Bütün evliya, bütün evliya evet şey yapıyor böyle, hatta bir kadın böyle şeyini atıyor yazmasını, evliya kadın falan. O müstahni kalıyor. Onun için diyor ki senin de şeyinde, omuzunda domuzun kademi olur. İşte bu bedduanın neticesi hocamın anlattığı kısım. Evet, devam edelim.
Ee, orada senelerce böyle domuzların çobanları arkasında sürülmüş. Ee, o kadar mahfuzatı ayetler, beyitler, hadisler, ulumu İslamiye, imaniye, Kur'aniye bunlar hiçbir şey kalmamış. Öyle bu birçok şeyler hatırlamak istiyor. Fakat hatırlayamıyor. Onun izdırabı içerisinde böyle senelerce domuzların arkasında sürülmüş. İşte bir defa kendi memleketinden oradan kervan geçerken kendisini tanıyanlar görmüşler. O, o hal içerisinde ki bakılmaz. Kirden, pislikten böyle dağların, koyun, domuzların içinde onlar gibi olmuş. Onları görünce çok ağlamış. Böyle içi coşmuş, ağlamış içinden o hasret, o maruz kaldığı şey insan biliyor. Ya Allah'ın domuz ve khinzir suratına çevirdiği insanlar karşıda böyle domuz suratına geçmişler, biliyorlar, ağlıyorlar gözlerinden böyle sicim gibi yaşlar akıyor. İç alemi biliyor maruz kaldığı felaketi. Ya onlara yalvarmış, çok rica etmiş, ellerine ayaklarına kapanmış, dua edilmesini istemiş. Onlar da memlekete de gidip bu acı halimi duyurun ve acısınlar, dua etsinler demiş. Hem onlar hem memlekete de dua gitmişler, durumunu anlatmışlar. İşte acıyanlar, e, Müslümanların kalplerinde şefkat, merhamet vardır, acımışlar. Dua etmişler. Sonra işte o felaketten kurtulmuş, birçok şeyleri hatırlamaya başlamış işte.
Yani evet, yani şimdi e, şey oluyor, bu bir domuz böyle yavruluyor, öyle söyleyelim. Sonra o yavrusunu alıyor, tam şeyine birden Şeyh Abdülkadir Geylani'nin şeyi aklına geliyor. Orada uyanıyor işte.
Ondan sonra hocamın dediği gibi, evet o hani Şeyh Abdülkadir Geylani diyor ya, senin e, madem kademini diyor, kademimi omuzunda kabul etmedin, domuzun kademi senin omuzunda olsun.
O duanın şeyi söyle.
İşte o söz, o dua kabul oluyor. Tam o yavruyu sırtına atarken birden o sözü hatırlıyor, o zaman ağlayıp yalvarıyor ve dediğiniz manada yine Şeyh Abdülkadir Geylani'nin himmetiyle yine kurtuluyor yani.
Tabii.
Evet.
Tabii Evliyaullah da çok dua etmiş. Acımışlar onu. Ee, Şeyh Ahmet Rufai'nin e, Resulullah Efendimizin elini öpme hadisesi var. Orada anlatırken yani bu e, atfen anlatılıyor. Yani tafsilat falan bulunmuyor. Şeyh Ahmet Rufai Hazretleri e, hacca gitmiş. Hacda Resulullah Efendimizin kabrinin başında ziyaretinde şu cümleleri okuyor. Fi haletil bu'di ruhi kuntu ursiluha tukabbilul ardu anni ve hiye naibetun ve hâzihi devletul eşbâhi kad hadarat famdud yemineke key tahza biha şefeti. Ey gel. Uzak yerlerde, ülkelerdeyken ruhumu gönderirdim. Hürmetinize, saygınıza. İçinde bulunduğunuz, bulunduğunuz mübarek kabr-ı saadetleriniz yer benim namıma sizin mübarek cesedinizi öperim. Ama şimdi artık cesetlerimiz devlet manasında Allah nasip etmiş, böyle karşı karşıya gelmiş. Ben sizin huzurunuza gelmiş. Bu huzurda ne olur? Şu mübarek elini uzat da dudaklarım nasibini alsın deyince Resulullah Efendimizin kabir, kabirden eli yükselmiş. Ve orada hemen o hasretle, o hasret ele koyulmuş, mübarek açık açık öpmüş. yetmiş bin hüccac varmış o sene, müşahede etmişler bu halı. Ya bu anlatılır. Orada bunu böyle istidalen atfen anlatılır, geniş bir şey yok.
Amin. Ruhlar için El Fatiha.